Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıflarla beraberiz. altıncı ünite vücudumuzdaki sistemler ve sağlığı hakkında konuşacağız. Hızlıca başlayalım. İlk sistemimiz denetleyici ve düzenleyici sistemler. Arkadaşlar vücudumuzda birçok sistem vardır. Bu sistemlerin birbiriyle uyumlu bir şekilde çalışmasını sağlayan sisteme denetleyici ve düzenleyici sistemler denir. Sinir sistemi ve iç salgı bezleri olmak üzere iki grupta incelenir arkadaşlar. Hızlıca geçelim. İlk sistemimiz sinir sistemi. Sinir hücreleri yani nöronlar, sinir damarları ve ile tüm vücudumuzu saran sistemdir. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere ikiye ayrılır. Bu yapıları, bu sistemleri oluşturan yapılar şöyle. Beyin, beyincik, omurilik soğanı ve omurilik merkezi sinir sistemini oluşturan yapılardır arkadaşlar. Sinir damarları ise çevresel sinir sistemini oluşturan yapıdır. Şimdi tek tek merkezi sinir sistemindeki yapıları ve görevleri hakkında konuşalım. İlk konuşacağımız organ beyin. Kafa, kafatasımızın içinde bulunur. Merkezi sinir sisteminin en büyük yapısıdır. En dışında koruyucu bir zar bulunur. Beyin çok önemli bir organ arkadaşlar. O yüzden korumak adına hem kafatasının içinde bulunuyor hem de koruyucu bir zarı var. Görevlerine gelirsek, beyin vücudun yönetim merkezidir. Öğrenme, hafıza, hatırlama gibi olaylar beyinde gerçekleşir arkadaşlar. Duyu organlarını kontrol eder. Hormonların salgılanmasını kontrol eder. İstemli hareketlerin oluşmasını sağlar. Yani isteyerek yaptığımız hareketler beyin tarafından oluşturulur. Vücut sıcaklığını ve kan basıncını ayarlar arkadaşlar. Acıkma, susama ve uykuyu kontrol eder. Bu çok önemli bir görevdir. Hayal kurma ve konuşmayı yine beyin sağlıyor arkadaşlar. Bir diğer organımız beyincik. Beynin altında bulunan küçük bir yapıdır. Nohut tanesi kadar bir yapı. Vücudun denge ve hareket merkezidir arkadaşlar. Kol ve bacak kaslarının birbirleriyle uyumlu çalışmasını sağlar diyoruz. Denge ve hareket dediğimiz zaman, daha doğrusu denge dediğimiz zaman ilk aklına gelecek organ beyincik olmalı arkadaşlar. Merkezi sinir sisteminin diğer iki elemanı ise omurilik soğanı ve omurilik. Omurilik soğanından başlayalım. Beynin alt kısmında yer alır ve soğana benzer, görevleri ise isteğimiz dışında çalışan organları kontrol eder. Yani e, mide gibi, akciğer gibi, kalp gibi organları omurilik soğanı kontrol ediyor arkadaşlar. Bu yüzden Solunum, boşaltım, sindirim ve dolaşım gibi sistemlerin çalışmasını düzenler. Ayrıca nefes alma, öksürme, yutma, kusma ve hapşırma gibi olayları kontrol eder diyoruz arkadaşlar. Omuriliğe gelirsek, omurilik ise beyinden çıkıp omurgamızın içinden geçerek kuyruk sokumumuza kadar uzanan yapıya omurilik diyoruz arkadaşlar. Görevleri ise beyin ile vücuttaki organlar arasındaki bağlantıyı sağlar ve refleks davranışlarını kontrol eder. Refleks dediğimiz zaman ilk aklına gelecek yapı her zaman omurilik olmalı. Şimdi refleks nedir? Onun hakkında konuşalım. Refleks, vücudun ses, ışık ve sıcaklık gibi uyarılara karşı gösterdiği ani ve istemsiz tepkilerdir arkadaşlar. Ani ve istemsiz. Doğuştan kazanılan refleksler ve sonradan kazanılan refleksler olmak üzere iki grupta incelenir. Doğuştan kazanılan refleksler canlıların doğumla birlikte sahip oldukları özelliklerdir ve kalıtsal oldukları için kuşaktan kuşağa aktarılır diyoruz arkadaşlar. Örneğin yüksek ışıkta göz bebeği küçülür, düşük ışıkta ise göz bebeğimiz büyür. Bu bir doğal reflekstir. Ateşe dokunduğumuzda elimizi çekmemiz, yüksek seste irkilmemiz, diz kapağımıza vurulduğunda ayağımızın öne doğru hareket etmesi yine bir reflekstir ve doğuştan kazanılan bir reflekstir arkadaşlar. Sonradan kazanılan refleksler ise zamanla yaşantı ile öğrenilen reflekslerdir. Yani bunu öğrendikten sonra artık gerisini düşünmeden otomatikman yaptığımız olaylar. Örneğin yüzmek gibi, bisiklete binmek gibi, dans etmek gibi veya limon görünce ağzımızın sulanması gibi olaylar sonradan kazanılan reflekstir diyoruz arkadaşlar. Peki çevresel sinir sistemi nedir? Merkezi sinir sisteminin vücudun diğer organlarına bağlayan sinirlerden oluşan yapıdır arkadaşlar. Ve sinir damarlarından oluşur. Uyarı mesajlarını beyindeki ilgili kısma getirir. Beyinde oluşan cevabı ise ilgili yapı ve organa yeniden götüren yapıya çevresel sinir sistemi diyoruz arkadaşlar. İkinci bölüm iç salgı bezleri. Ürettikleri özel salgılara hormon diyoruz arkadaşlar ve hormonlar doğrudan kana verilir. İç salgı bezleri ürettikleri hormonlar ile sistemleri denetleme ve düzenlemede rol oynuyor arkadaşlar. Peki bu iç salgı bezlerimiz kimlerdir dersek beş tane var. Bunlar hipofiz bezi, tiroid bezi, böbrek üstü bezler, pankreas ve eşeysel bezler diyoruz arkadaşlar.
Şimdi sırayla tek tek bunları inceleyelim. İlk inceleyeceğimiz iç salgı bezi hipofiz bezi. Hipofiz bezi beynin altında bulunan bir yapı ve çok küçük bir yapı. Büyüme hormonunu salgılar. Büyüme hormonu unutmayacağız. Büyüme ve gelişmeyi düzenler. Diğer e, hipofiz bezinin en önemli görevlerinden biri de diğer iç salgı bezlerinin çalışmasını düzenlemesidir arkadaşlar. İç salgı bezleri ile sinir sistemi arasındaki uyumu sağlar diyoruz. Tiroid bezi ise boynumuzda bulunan bir yapıdır. Gırtlağımızın hemen arkasında bulunur. Tiroksin hormonunu salgılar. Büyüme ve gelişmeyi yine düzenliyor. Kemiklerin uzamasında rol oynar. Metabolizma hızını düzenler. Vücutta gerçekleşen kimyasal olaylarda etkili olur ve vücut sıcaklığının dengelenmesinde rol oynar diyoruz arkadaşlar. Diğer iç salgı bezlerimiz böbrek üstü bezi ve pankreas. Böbrek üstü bezi adı üstünde böbreklerimizin üzerinde bulunur diyoruz arkadaşlar ve salgıladığı hormonun adı adrenalin hormonu. Adrenalin hormonu korku, heyecan, öfke gibi anlarda e, metabolizmamızı hızlandırır. Bu, bu, bu ise vücudumuzun daha sağlıklı olmasını sağlar arkadaşlar. Pankreas ise insülin ve glukagon hormonlarını salgılar. Kandaki şeker dengesini düzenleyen bir yapıdır. İnsülin hormonu kan şekerimiz düştüğünde salgı, yükseldiğinde salgılanır ve kan şekerimizi düşürür. Glukagon ise kan, kandaki şeker seviyesi düştüğünde salgılanır ve kan şekerini yükselten bir hormondur arkadaşlar. Diğer iç salgı bezlerimiz eşeysel bezler. Erkeklerde ve kızlarda farklı farklı etkileri var ve e, salgıladığı hormon da farklı. Erkeklerde testislerde salgılanır ve testosteron hormonunu salgılar. Kızlarda ise yumurtalıkta salgılanır ve salgıladığı hormonun adı östrojen hormonudur. Erkeklerde erkek üreme hücresi olan spermlerin oluşmasını sağlar. Kızlarda ise dişi üreme hücresi olan yumurtanın oluşmasını sağlar diyoruz. Yine erkeklerde sakal ve bıyığın çıkması, kasların gelişmesi, sesin kalınlaşmasında rol oynar. Kızlarda ise dişiye ait özelliklerin ortaya çıkması, ince sesin gelişimi ve adet döngüsünü, adet döngüsünü düzenler diyoruz arkadaşlar. Ergenlik dönemi hepinizin bildiği bir dönem. on iki ile yirmi bir yaşları arasında görülen çocuklukla yetişkinlik arasındaki döneme ergenlik dönemi diyoruz arkadaşlar. Ergenlik dönemine giriş yaşı kişiden kişiye göre değişebilir. Ergenlik döneminin süresi yine kişiden kişiye göre değişebilen bir süredir. Ergenlik döneminde bedensel ve ruhsal bazı değişiklikler ortaya çıkar diyoruz arkadaşlar. Peki ergenlik döneminde görülen bedensel değişimler nelerdir dersek, Bunların bazısı ortak, bazısı ayrı ayrı. Önce ortak olanları konuşursak, hem erkeklerde hem kızlarda boy ve kilo artışı olur. Yine her ikisinde de ortak olarak kemikler ve kaslar gelişir. İkisinde de koltuk altı ve benzeri bölgelerde kıllanmalar görülür. Yine ikisinde de ortak olarak ter ve yağ salgısı artar ve üreme organları gelişir diyoruz arkadaşlar. Erkeklere özel olarak sperm üretimi başlar, ses kalınlaşır, bıyık ve sakal çıkmaya başlar diyoruz. Kızlarda ise yumurta üretimi ve adet döngüsü başlar, ses değişimi gerçekleşir diyoruz arkadaşlar. Peki ergenlik döneminde görülen ruhsal değişimler nelerdir? Ani duygusal geçişler yaşanması, arkadaşlarla geçirilen sürenin artması, aile bireyleriyle iletişim problemleri yaşanması, yalnız kalma isteğinin artması veya azalması, özgürce davranma isteğinin artması ve sosyal çevrede dikkat çekme isteğinin artması. Buna aynı zamanda ayna karşısında geçirilen sürenin artması diye de söylenebiliyor. Ergenlik dönemini iyi geçirmek için ne yapılmalıdır dersek arkadaşlar, arkadaş çevremize ve arkadaş seçimine dikkat etmemiz gerekir. Bu dönemde sanatsal ve sportif faaliyetlere ağırlık vermeliyiz, sosyalleşmeliyiz, kişisel gelişimimize ve beslenmemize dikkat etmeliyiz. Ailelerin ise anlayışlı olması ve uygun iletişim yöntemlerini bulması gerekir diyoruz arkadaşlar. Ünitemizin diğer bölümü duyu organları ile ilgili. Çevremizdeki uyarıları algılamamızı sağlayan organlardır. beş duyu organımız var. Bunu herkes biliyor diye düşünüyorum. Bunlar göz, kulak, burun, dil ve deridir arkadaşlar. Sırayla hepsini inceleyelim. Gözdeyiz. İlk duyu organımız. Gözü oluşturan yapılar iki kısımda incelenir diyoruz arkadaşlar. İlk önce gözü koruyan yapılar, sonra da görme ile ilgili olan yapıları konuşacağız. Gözü koruyan yapılar kaşlar, kirpikler, gözyaşı bezleri ve göz kapağıdır. Kaşlar akan terin göze girmesini engeller. Kirpikler ise havadaki tozları tutar ve göze kaçmasını engeller. Gözyaşı bezleri gözün nemli kalmasını sağlar. Ayrıca gözyaşı gözün mikrop kapmasını engeller diyoruz. Göz kapağı ise yabancı maddelerin göze kaçmasını engeller arkadaşlar. Görme ile ilgili yapılar ise üç tabaka üç bölümden oluşuyor. Sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka olmak üzere dıştan içe doğru. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Elimde bir şekil var. Şu şekilde. Şekil üstünde göstererek size anlatmaya çalışacağım. Sert tabaka gözün en dış kısmını oluşturur diyoruz arkadaşlar. Çok güçlüdür. En dışta unutmayacağız. Sert tabaka.
Çok güçlüdür ve gözü dış etkilerden koruyan bir yapısı var. Beyaz ve parlak renklidir. Gözün ön kısmında saydamlaşır ve korneayı oluşturur. Yani sert tabakanın gözün en ön kısmındaki bölümün adı saydam tabaka veya kornea. Korneanın diğer adı saydam tabakadır. Unutmuyoruz arkadaşlar. Bir iç yapıya gelirsek damar tabaka. Burada kırmızı ile gösterdim. Şurası damar tabakamız. Damar tabaka ise sert tabakanın bir altında bulunan yapıdır. Kan damarlarından oluşur ve görevi gözü beslemektir. Ön kısmında iris bulunur ve gözün renkli kısmıdır. Bu kişiden kişiye göre değişir. Mavi, kahverengi, yeşil gibi. Ben burada yeşil gözlü bir birey çizdim. Burada yeşil ile yeşil renkli bölümün adı iristir arkadaşlar. Göz bebeği ise irisin tam ortasında bulunur ve ışığın şiddetine göre büyür veya küçülür. Renkli kısmın tam ortasında bulunan yapının adı ise tam burada göz bebeğidir. Göz bebeğinin hemen arkasında göz merceği bulunur ve ışığı kırarak A tabakaya düşürür. Burada mavi ile gösterdiğim yapı ise göz merceğidir arkadaşlar. Şimdi bir en alttaki tabakaya geçelim. Şöyle koyayım. A tabakadayız. A tabaka ise damar tabakanın bir altındadır. Yani burada turuncu renkli gösterdiğim yapı A tabakadır. Işığa duyarlı yapılar bu kısımda bulunur. Göz merceğinden kırılan ışınlar sarı lekeye düşer. Hemen şurada sarı lekemiz var. Sarı lekede oluşan ters görüntü, unutmayacağız, görüntümüz ters oluşur arkadaşlar. Beyinde düzeltilerek görme olayı gerçekleşir. Ve sarı lekenin altında kör nokta bulunur. Hemen şurada. Kör noktada görme sinirleri bulunmaz ve görüntü oluşmaz diyoruz arkadaşlar. Kısaca ışığın gözün içinde ilerlediği yolu söyleyecek olursak en başta korneadan geçer, göz bebeğinden ve göz merceğinden geçerek sarı lekeye düşer. Burada ters bir görüntü oluşur ve bu görüntü görme sinirleriyle beyne gönderilir ve görme olayı gerçekleşir diyoruz arkadaşlar.
Peki göz kusurları nelerdir? altı çeşit göz kusurumuz var. Bunları tek tek buraya yazdık. Konuşalım. İlk göz kusurumuz miyop. Miyop yakını net görür, uzağı net göremez. Miyop kişiler uzağı net göremiyor arkadaşlar ve tedavisi için kalın kenarlı mercek kullanılır. Hipermetrop ise uzağı net görür ama yakını net göremez ve yine tedavisi için ince kenarlı mercek kullanırız. Astigmat veya astigmatizm ise görüntü her zaman bulanıktır. Yani bulanık bir görüntü oluşur ve silindirik bir mercek ile düzeltilir. Şaşılık ise göz kaslarının uyumsuz çalışması ile oluşur arkadaşlar. Görüntü net olmayabilir, bazen çift görüntü bile olabilir ve tedavisi ameliyattır. Katarakt ise genelde yaşlı kişilerde görülüyor. Göz merceğinin saydamlığını yitirmesi sonucu oluşur. Renk körlüğü ise kırmızı ve yeşil rengin ayırt edilememesidir ve tedavisi yoktur. Ayrıca kalıtsaldır diyoruz arkadaşlar. Yani kuşaktan kuşağa geçebilir. Kulak ise kulağın oluştur kulak ise yine üç yapıdan oluşuyor. Bunu da yine şekil üstünde konuşalım. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak olmak üzere üç bölümden oluşuyor. Dış kulakla başlıyoruz. Kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarından oluşur. Yani kulağın dışa açılan kısmı. Bu kısım bizim dış kulağımız arkadaşlar. Kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı. Kulak kepçesi ses dalgalarını toplar. Ses dalgaları kulak yolundan geçerek kulak zarını titreştirir arkadaşlar. Böylece duyma olayı başlamış olur. İkinci bölüm orta kulak. Çekiç, örs ve üzengi kemikleri, oval pencere ve östaki borusundan oluşur arkadaşlar. Yani burada üç tane küçük kemiğimiz var. Çekiç, örs ve üzengi kemikleri. Kulak zarı titreşince sırasıyla önce çekiç, sonra örs, çekiç, örs ve üzengi kemiklerini titreştirir. Sonra da ses dalgaları hemen yanındaki oval pencereye aktarılır. Östaki borusu ise kulak ve yutağı birbirine bağlayarak basıncı dengeler ve kulak zarının yırtılmasını engeller. Burada ağıza açılan, daha doğrusu yutağa açılan bir yapı var. Bu yapının adı östaki borusu.
Bu kulak zarının yırtılmasını engelleyen bir yapı. Çok yüksek, mesela yükseklere çıktığımız zaman veya dağdan deniz seviyesine indiğimiz zaman bir basınç farkı oluşuyor. Bu basıncın dengelenmesinde görevli bir borudur ve işitme ile herhangi bir ilgisi yoktur arkadaşlar. En önemli bölüm iç kulak bölümüdür. İç kulak ise denge ve işitme ile ilgili yapılar bu bölümde yer alır. Oval pencereden gelen ses dalgaları dalız yardımıyla salyangoza iletilir. Yani oval pencerenin bir yanındaki yapının adı dalızdır. Ve bu dalız ise ses dalgalarını salyangoza iletir. Salyangozda bulunan işitme sinirleri gelen ses dalgalarını beyne aktarır ve duyma olayı gerçekleşmiş olur diyoruz arkadaşlar. Yine bu bölümde bulunan yarım daire kanalları, yani burası yarım daire kanalları beyincikle birlikte vücut dengesinde görev alır diyoruz arkadaşlar. Yani işitme ile bir ilgisi yok. Ancak beyincikle beraber çalışarak vücudun dengede durmasını sağlar diyoruz arkadaşlar. Yine baştan alırsak ses işitilene kadar, yani duyma olayı gerçekleşene kadar kula-, kulakta aldığı yolu şöyle söyleyeceğiz. Önce kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarından geçer ve kulak zarını titreştirir. Sırasıyla daha sonra sırasıyla çekiç, örs ve üzengi kemikleri, sonra oval pencere, sonra dalız ve salyangoza gelir ve salyangozdaki sinirler ile ses algılanır, beyne gönderilir ve işitme olayı gerçekleşir. Kulakta işitme ile ilgisi olmayan iki yapı var. Bunları unutmayacağız arkadaşlar. Yarım daire kanalları ve östaki borusudur. Bir diğer duyu organımıza geçelim. Burun koku alma organıdır. Kemik ve kıkırdaktan oluşur. İç kısmı yapışkan bir salgı olan mukus ile kaplıdır arkadaşlar. Burun kılları, mukus, burun kılları ve mukus toz ve mikropları tutar. Kılcal damarlar havanın ısınmasını sağlar ve akciğerlerimize sıcak hava ulaşmasını sağlar diyoruz arkadaşlar. Havada gaz halde bulunan koku molekülleri burundaki sarı bölgeye ulaşır. Gözdeki sarı leke ile karıştırmıyoruz arkadaşlar. Gözde sarı leke, burunda sarı bölge var. Sarı bölgede kokuyu alan yapılar vardır. Uyarılar sinirler yardımıyla beyne gönderilir ve koku alma olayı gerçekleşmiş olur diyoruz. Koku yorgunluğu denen bir olay var. Koku yorgunluğu ise bir ortamda çok uzun süre aynı kokuya maruz kalırsak bir süre sonra koku hissedilmez. Bu duruma ise koku yorgunluğu diyoruz arkadaşlar.
Dil ise bildiğiniz üzere bizim tat alma organımız. Çiğnemeye, konuşmaya ve yutmaya da yine yardımcı olur. Besinlerin tadını dilimizde bulunan tat tomurcukları ile algılarız. Öncelikle besinler tükürükte çözünür ve uyarılar beyne gönderilir. Tat alma olayı gerçekleşmiş olur. Dilde dört farklı tat algılanır arkadaşlar. Tabi bu tat tomurcukları dilin her tarafında var ama bazı tatlar için özellikle bir bölgede daha yoğunlaşmışlar. Dilin ucunda tatlı tat algılanır diyoruz arkadaşlar. Ön yan taraflarda tuzlu, arka yan taraflarda ekşi, dilin en arkasında ise acı tat daha çok algılanır diyoruz arkadaşlar. Önemli bir konu. Koku ve tat alma arasında önemli bir ilişki vardır. Dil ve burun tam bir uyum içinde çalışır. Yani kokusunu alamadığımız besinlerin tadını iyi bir şekilde alamayız arkadaşlar. Yani bir, bir maddenin tadını almak istiyorsak önce o maddenin kokusunu duymalıyız. Deri ise en büyük duyu organıdır arkadaşlar. Derimiz sayesinde cisimlerin sertlik ve sıcaklık gibi özelliklerini algılayabiliriz. İki kısımda incelenir. Üst deri ve alt deri olmak üzere. Üst derinin görevi alt kısımları korumaktır. Üst deride sinirler ve kan damarları bulunmaz. Deriye rengini veren yapılar bu kısımda bulunur diyoruz arkadaşlar. Alt deride ise birçok yapı var. Bunlar ter bezleri, kıl kökleri, yağ bezleri, kıl kasları, sinirler ve kan damarlarıdır. Kan damarları deriyi besler. En alt kısımda yağ tabakası bulunur ve deriye esneklik kazandırır. Ter bezleri ise fazla su ve tuzun terlemeyle dışarı atılmasını sağlar ve boşaltıma yardımcı olur arkadaşlar. Cisimlerin sertlik ve sıcaklık gibi özelliklerini algılayan sinirler yine alt deride bulunur diyoruz arkadaşlar. Peki duyu organlarımızın sağlığı için neler yapabiliriz? Göz sağlığı için temizlik önemlidir. Uzun süre bilgisayar, televizyon ve tablete bakmamak gerekir arkadaşlar ki gözümüz yorulabilir. Kulak sağlığı için kulak temizliğinde sivri cisimler kullanmamalıyız ve kulağa su kaçarsa bunu çıkarmamız gerekiyor uygun bir şekilde. Burun sağlığı için burun temizliği önemlidir. Burun kılları koparılmamalıdır. Burun kanaması gibi durumlarda başımızı öne eğmeli ve buruna baskı uygulamamız gerekir arkadaşlar. Yine deri sağlığı için temizlik şarttır. Hijyene dikkat etmemiz gerekir. Ağız sağlığı için ağız sağlığı demek dil sağlığını etkiler. Dişleri sık sık fırçalamalıyız. Çok sıcak veya çok soğuk gıdalar tüketmemeliyiz arkadaşlar.
Ünitemiz burada bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Aydınlar Eğitim Kurumları olarak evde kal diyoruz. Sağlığına dikkat et diyoruz. Herkese iyi çalışmalar dilerim.